Dünyanın yarısı denilen şehir İsfahan'dayız. Hangi futbol sahası diye sormayın. Doğu Batı. İsfahan Belediyesi'ne gerçekten tebrik ederim. No thanks. Herkese günaydın. Bugün İsfahan'dayız. İsfahan turumuzu gerçekleştireceğiz. Bakalım burada neler varmış, hep birlikte izleyelim. İsfahan'a geldiğinizde eğer para bozdurmaya ihtiyaç duyarsanız şurada ileride bakın demirlerin orada grup halinde bekliyorlar. 8-10 kişi var farklı. Ellerinde tomar tomar paralar var. Dövizinizi bozabiliyorsunuz orada. Bir de piyasayı biliyorsanız eğer pazarlıkta daha güçlü konuma gelebilirsiniz. Yoksa sizi kazıklamak için uğraşırlar. Burada karşıda bakın grup halinde bekliyorlar. Sizin yabancı olduğunuzu görünce durdurup soruyorlar. Şimdi Nakş-ı Cihan Meydanı'na geldim. Şöyle kocaman bir alana yayılmış artık. Yani bu 1, 2, bence bir 3 tane futbol sahası sığar ama hangi futbol sahası diye sormayın. Sadece benim gözümde futbol sahaları biraz büyük olduğu için ona göre nitelendiriyorum. Bayağı büyük bir alanda Nakş-ı Cihan Meydanı. O kadar büyük ki uzakları görüntüleyemiyorum bile. Şimdi Nakş-ı Cihan Meydanı'nın anlamı ne? Nakş, görüntü, resim demek. Cihan da dünya demek. Dünyanın görüntüsü anlamına geliyor. İranlılar Nakş-ı Cihan Meydanı'na dünyanın görüntüsü demek istiyorlar. Burada dünyayı burada görebilirsiniz anlamını taşıyor. Bu şekilde büyük bir alanda. Büyük alandayken söylemek istiyorum. Şu karşıda gördüğünüz Ali Kapı Sarayı. Hazreti Ali'nin nerede bir yerde adını bulursam <laughs> alta yazarım. Oradaki kapısını oraya kapı olarak getirmişler. O yüzden Ali Kapı Sarayı diyorlarmış bu saraya. Burada burası Nakş-ı Cihan Meydanı'nın batı tarafı, batı kanadı. Burada da güney kanadında İmam Mescidi bulunuyor. Şöyle iki tane kubbesi var bakın. Arka tarafta da mescit. İmam Mescidi'ne gideceğiz. Burada da arkamda doğu kanadında Şeyh Lütfullah Mescidi var. Şu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Şeyh Lütfullah Mescidi. Ve son olarak da doğu batı ve kuzey. Kuzey tarafında da uzakta Kapalı Çarşısı'nın girişi bulunuyor. Şöyle görülebiliyorsa karşıda Kapalı Çarşı'nın girişi var. Şimdi Nakş-ı Cihan Meydanı'nı hep birlikte gezelim. Bakalım neler varmış.
Şimdi arkamda gördüğünüz İmam Mescidi'ne geldik. Bakalım içeride neler varmış. İçerisinde çinilerden bir sürü süslemeleri olan bir mescit. İmam Mescidi'nin içerisinde şöyle bir nokta var. Ve yankı yapıyor bu noktadan konuşulduğu zaman. Şu anda yankımı duyabiliyorum. <laughs> Tahmini 49 adet yankı yapıyor ama insan kulağı 12 tanesini duyabiliyormuş. Bunun yapılma sebebi de imam konuştuğu zaman bütün mescitteki herkes duyabilsin diye. Bu şekilde bir mimarlar ses mekanizması düşünmüş. Duymuyor musun? Daha yüksek. Benim sesim kısık olduğu için yankılı geliyor, evet. Umarım videoda yankılı duyuluyordur. Şimdi ben konuşurken ben kendi kulağıma yankıyla duyuyorum. Umarım videoda duyuluyordur. Çok fazla yankı yapıyor. Bu şekilde bir nokta. İmam konuşurken bütün mescitte bulunan herkesin sesi duyabilmesini sağlamak için mimarlar bu mescidin yapımında o yüzden böyle bir mekanizma kullanmış. Şöyle iki tane kubbenin ortasında bulunuyor. Şimdi size yankı çıkartılan yeri bir daha bir de uzaktan göstermek istiyorum. Bekleyin. Yankı yapıyor mu şu an size? Şimdi burada Ali Kapı Sarayı'nın önüne geldik. Yani burada her şey paralı. Buna ayrıca ücret ödememiz gerekiyor. Ve bize maliyetli geldiği için burada içerisine girmeyi tercih etmedik. Şimdi Nakşi Cihan Meydanı'nın kenarlarında, pasajlarının içerisinde geziyoruz. Bir sürü hediyelik eşya satan dükkanlar var. Şu şekerleri de çaylarına katıyorlarmış arkadaşlar. Ben buraya geldiğimde öğrendim. Çayın içine bu şekeri katıp öyle içiyorlarmış. Şekerin adı ne bilmiyorum.
İran kültüründe satrançın çok önemi var. O yüzden her yerde bu şekilde özel satranç takımları görüntüleyebiliyoruz. Şimdi İran'ın 38-40 derece sıcaklığında çok önemli. Gerçekten çok aşırı sıcak. İran'ın 38-40 derece sıcaklığında böyle parklarla karşılaşmak gerçekten beni çok mutlu ediyor. Çoğu yerde şu anda İsfahan'dayız. İsfahan'ın da çoğu yeri bu şekilde yeşillik ve parkla dolu. Gölgelerinde güzelce vakit geçirebiliyoruz. Yani serinliyoruz, biraz nefes alabiliyoruz. Çöl iklimine çok yaklaşıyoruz biz. İsfahan'dayız. Biraz bir iki gün içerisinde de Yezd'e geçeceğiz. Yani çöl iklimine daha fazla yaklaşmış olacağız. O yüzden sıcaklık çok yüksek. İnsanların çoğu da bu parklarda vakit geçiriyor. Bu arada İsfahan Belediyesi'ne gerçekten tebrik ediyorum. Çok çalışıyor belediye. Yani temizlik, titizlik, çöp yerde bir tane çöp bulamazsınız. İşte sabahları bu yeşillikleri suluyorlar. Her gün belediye işçilerini görüyoruz. Şurada arkamda 40 sütunlu sarayın girişi var. Biz şimdi orayın sarayın kapısından geri döndük. Çünkü içeriye girmek yine 100 tümen, kişi başı 50 TL'ye geliyor Türk lirası olarak. Tarihinde araştırmıştım zaten. O yüzden para vermekten imtina ettik. Yani para vermek istemedik. 40 sütunlu saray önünde 40 tane sütun olduğu iddia edilen ama aslında 20 tane sütunu olan saray. Şöyle fotoğrafını da gösteriyorum. Fotoğrafı ben çektim. No thanks. Aslında 20 tane sütun varmış. İki tane rivayet var. Rivayetin bir tanesine göre yangında 40 sütunun 20'si yanmış. Diğer ikinci rivayette havuza yansıyan görüntüden dolayı gün batımına doğru 40 tane sütun belirdiği için buraya 40 sütunlu saray demişler. Bu şekilde bilgi verebilirim. Şimdi burada çok uzun, sonu gözükmeyen bir cadde bulduk. Burası gerçekten çok güzel turistik bir cadde olduğunu düşünüyorum. Çünkü etrafında, çevresinde sürekli yemek ya da hediyelik eşya tarzında dükkanlar mevcut. Çok güzel ağaçların arasında gölgede yürüyerek gezebiliyorsunuz. Bir sürü fast foodçu var. Aynı zamanda bir tane de vegan minibüsü gördük. Çok güzel mor ve sarı renkte vegan ürünler satıyor. Ama fast foodçu çok fazla. Gördüğüm kadarıyla İran'ın yöresel yiyeceklerin haricinde, o sokak lezzetlerinin haricinde bu kadar çok fast foodçu ilk defa burada görüyorum İsfahan'da. Çok da düzenli, yerleşimi çok düzenli. Gelip burayı mutlaka ziyaret edin derim ben. Şimdi size 33 kemerli köprüyü göstereceğim. Şurada bakın 33 kemerli köprü upuzun karşıya doğru. Şimdi burada 33 tane kemer olduğu için buraya 33 kemerli köprü demişler. Normalde buradan nehir akıyor arkadaşlar. Şu an kuru durumda mevsimden dolayı ama Nisan-Mayıs aylarında orası doluyormuş. Nehir oluyormuş. Nehir buraya kadar akıyormuş. Hatta şurası biraz daha sığ olduğu için görebiliyor musunuz? Şurası, şu kısım biraz daha sığ olduğu için insanlar yürüyerek karşıya nehirin içerisinden basarak karşıya doğru yürüyebiliyorlarmış, geçebiliyorlarmış. Şimdi köprünün üzerinden ilerleyelim.
Köprünün kenar kısımlarından gölgeden yürüyebiliyorsunuz güneşli havalarda ama kafanıza dikkat edin çarpmasın. Eğilerek gidiyoruz. Burası biraz gölge. Biz şimdi İsfahan'da bir tane dükkana girdik. Beryan yapıyorlar. Burada meşhurmuş. Ciğer gibi bir şey ama tam olarak tadını bilmiyorum. Hani ne olduğuna bakacağım şimdi. Yanında da ikram olarak şöyle salata. Bunun adını bilmiyorum. Söyledi ama içilecek, yani kaşıklanacak bir şeymiş gibi duruyor. Bir de şöyle şişelerde cacık benzeri bir şey getirdiler bize. Bakalım nasılmış tadı. Deneyelim. Beryan, Beryan değil mi? Beryan. Beryan yemeğe geldik. Çok lezzetli. Ben tadına baktım. Şu şekilde yiyorsunuz. Ekmek, lavaşın içerisine alıp bu şekilde yiyorsunuz. Sebzeli köfteye benziyor. Bir tarafı da ciğer, ince kıyılmış ciğer tadı var. Çok lezzetli. Şimdi biz İsfahan'da şöyle bir parkta dinleniyoruz, istirahat ediyoruz. Beyran kebabımızı yedik, karnımızı doyurduk, biraz mola verdik. Benim bahsetmek istediğim şey şu, biz İsfahan'a Tahran'dan nasıl geldik? O konuya değinmek istiyorum. 7'de Tahran'dan yola çıkacak şekilde otobüs bileti aldık. Tahmini 5 saat sürüyor İsfahan'a yolculuk. Ama şöyle ki çok fazla hız sınırı ya da çok fazla ışık olmamasına rağmen Tebriz'den Tahran'a gelirken de çok geç geldik. Biraz daha süre üzerine koyuyor. O yüzden hani bir yere yolculuk edecekseniz varış saatini ona göre en az üstüne 1 saat ya da 2 saat katarak varış sürenizi hesaplayın. Bizim yolculuğumuz tahmini 12-1 gibi biz İsfahan'da olacağımızı düşünüyorduk. Yolda başımıza olumsuz bir durum geldi. Şöyle ki seyir halindeki otobüsümüzün tekeri patladı ve buradan şuna varmak istiyorum. İran'ın şoförlerinin gerçekten çok usta olduğunu o anda anladım. Olay anında görerek şahit oldum. Teker patlamasına rağmen o kadar hızlı giden bir araçta, otobüste sakin bir şekilde, yani soğukkanlı bir şekilde yavaşça sağ şeride geçerek ve arkadan da hızlı gelen araçlar olmasına rağmen sağ şeride geçerek yavaşladı ve durdu. Sonra orada tekeri değiştirdiler. Sonra tekrar yola çıktık. Gerçekten İran trafiği bu kadar karışık ama şoförleri de bir o kadar usta demek ki. Sonra biz tabii biraz geç vardık İsfahan'a mecburen. Saat 3'ten sonraydı, 3.30 gibi falandı. O saatten sonra da hostel arayışına girmedik. Otogarda sabahladık. Sonrasında hostelimizi aradık. İsfahan yolculuğumuz bu şekildeydi. Arkadaşlar şimdi İsfahan'da Yeni Çulha diye bir yer var. Yani burası bir semt gibi de düşünülebilir. Çoğunlukla Ermenilerin yaşadığı bir yer burası. Biz şimdi Venk Katedrali'nden çıktık. Burada. Venk Katedrali'nin içerisinde müze var. Müzeyi gezdik. Sonra kilisesinin içerisinde gezdik. İçeride duvarları resimlerle donatılmış. Müzenin içerisinde de Ermeniler hakkında bilgiler veren birçok görsel obje vardı. Müzeyi gezdik. Bir de Ermeni Soykırımı 1915'te Ermeni soykırımı olduğu iddia edilen olayla alakalı olarak belgeler, bilgiler olduğu müzenin bir kısmı daha vardı. Hatta Ermeni soykırımını kabul eden ülkelerin bayrakları ve büyük bir harita üzerinde Ermeni soykırımı yapılan, soykırımının düzenlendiği olduğu yerleri işaretlemişler. Öyle iddia ediyorlar. Bu sokağı da göstermek istedim. Burası biraz daha böyle ağırlıklı olarak Ermeniler yaşadığı için burada onların yaşam stilleri bu beldeye, Yeni Çulha dediğim yere yansımış, hala daha koruyor ve bu şekilde rahat bir şekilde yaşamlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Çok modern bir sokak burası. Hatta bu bayağı büyük bir kısım bu şekilde. Gerçekten Türkiye'de de çok böyle pahalı dükkanların, restoranların olduğu bölgeleri andırıyor. Çok özel bir bölge burası. Biz de burayı ziyaret ettik. İsfahan'a gelmişken görmeden dönmedik. Merak ediyordum zaten katedralde. Videolarını şimdi size göstereyim, içerisinde neler var. Kısaca seyredelim. Değil mi? Ha, burası, bu arka tarafın bu arada Alaçatı'ya falan benzettim ben. Yani öyle böyle hani lüks mağazalar tarzında bir şey vardı ve 1 ile 3.30 arası da kapalıydı. Yani onların öğle saatleri muhtemelen böyle bir vakitte. Şimdi sıra videoda. Kilisenin duvarları İsa'nın hayatıyla alakalı önemli resimleri nakşedilmesinden oluşuyor. Bütün duvarları bu şekilde resimlendirmişler. Bakın şurada hatta İsa ve Havarileri tablosunun benzer resmi. Bütün duvarlar resimlerle bezenmiş. Bu da ibadetlerin halen daha aktif olarak devam ettiği kilisenin içerisi. Evet arkadaşlar, İsfahan videomuz bu şekilde. İsfahan gezimizi böyle tamamladık. Şimdi biz buradan Yezd şehrine geçeceğiz. Çöl şehri diye geçiyor. Kuraklığın bol olduğu bir şehir ve Temmuz'un 20'sinde miyiz? 21 Temmuz mu? Bir saniye. 21 Temmuz'dayız. Yarın 22 Temmuz. En sıcak, yani Türkiye'de bile en sıcak olan dönemlerde biz sıcağın da sıcağına Yezd şehrine gidiyoruz. Orada gezimize, seyahatimize devam edeceğiz. Bakalım neler göreceğiz, neler işleyeceğiz. Şimdi İsfahan bu şekildeydi. Genel olarak İsfahan beni çok tatmin etti. Çok memnun oldum bu şehirde olmaktan. Şehrin sessizliği, sakinliği, daha böyle entelektüel tarafı açıkçası beni etkiledi. Çok temiz, çok güzel mimarisi olan bir şehir. İsfahan şehrine mutlaka hepinizi gelmek isterseniz, İran'a gelirseniz İsfahan şehrini görmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.